Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Siz değerli takipçilerimizin uzun süredir beklemiş olduğu tarp gölgelik üretimine başladık. Bununla alakalı yaklaşık 2-3 haftadır arayışlarımız neticesinde güzel bir Oxford paraşüt kumaşına sahip olduk. Ve bunu 3'e 3 ölçülerinde standart bir ölçüde. Tabii ki ilerleyen sürelerde bu ölçü ebatlarını büyüteceğiz. Fakat biraz vakit alacak. Bunun üretimini hassas bir şekilde gerçekleştirdik. Bu tarp yağmurda veya kampa gitmiş olduğunuzda sizi güneşten koruyabilecek, yağmurla alakalı bir problem yaşamayacağınız, yağmur suyunu üzerinden akıtacak bir malzeme. Bu tarp 2 tane teleskopik sap, 6 tane gerdirme ipi, bir tane tarptan oluşuyor. Tabii ki bununla birlikte bir de taşıma çantası bulunuyor. Bunun detaylı bir izahını size iletelim. Şimdi teleskopik saplar kapalı haliyle yaklaşık 1-1.10 civarında olup açtığımızda 2 metreye yükselen bir sap. Bununla birlikte tarplarla birlikte 2 tane standart olarak gönderiyoruz. Eğer isteyen kullanıcı olursa bunu 4 adete çıkartabiliriz. Çantasının içerisine 4 adet koyabiliriz. Tabii ki köşe kısımlardan da yükseltebilmek adına daha kullanışlı bir hale gelebilmesi adına. Ama tarpın dünya genelinde genel kullanım hali bu şekildedir. Bir çatı mantığıyla birlikte akan yağmur suyunu sağdan ve soldan yere akıtmaktır. Bu şekilde daha yaklaşık 4 kişinin rahatlıkla içerisinde vakit geçirebileceği, yağmurdan ve güneşten korunabileceği bir durum söz konusu. Şu iç kısmına bakarsak Oxford kumaşlar ve benzeri kumaşlar şu orta kısımdan ikinci bir birleştirmeyi gerektiren bir malzeme. O yüzden dolayı biz yapmış olduğumuz dikişin etrafına bir de izolasyon işlemi gerçekleştirdik ki yağmur suyuna maruz kaldığında bu alandan akıtma vesaire yapmasın diye. Devamında kullanmış olduğumuz ip oldukça kalın, mukavemeti iyi bir iptir. Yani dışı dokuma olan bir ip. Genel olarak denizcilik sektöründe kayık ve tekne bağlamaya yarayan bir malzeme. O yüzden dolayı oldukça sağlam. Yani güneşten, yağmurdan ve mevsim şartlarından çok kısa süre içerisinde etkilenecek bir malzeme değil. Bunlara devamında kuracağınız alanın engebeli olmasını düşünerek şu şekilde bir gerdirme klipsi ekledik. Bu gerdirme klipsi yardımıyla da şu kısımları gerdirip açabilirsiniz. Ve bununla birlikte 6 tane yere sabitleme kazığı da çantanın içerisinde mevcut olacak. Gerdirme kazıkları ile birlikte 6 tane halatı alt köşeye sabitleyebileceksiniz. Şöyle yapalım. Şu köşe kısımlarını tekrar bir detaylarını gösterelim. Öncelikle çantasını gösterelim. Çantası bu şekilde Oxford kumaşından, kendi kumaşından üretmiş olduğumuz bir çanta. Bu alana tarp, iplere, kazıkları vesaire tamamen sığıyor. Tabii ki teleskopik saplar kullanışlı bir sap, fakat boyutları biraz büyük olduğu için çantadan biraz taşacak ama bu bir problem değil. Kullanıcıya ulaştıktan sonra taşıması gayet kolay. Kurulum gayet kolay. Mukavemetli bir malzeme oldu. Şu kısımlarda, köşe kısımlarda güçlendirme işlemi gerçekleştirdik iç kısımdan. Bu alanlardan gerdirdiğimizde herhangi bir problem yaşamamak adına. Yani şu kısımdaki dikiş kısımları da böyle çift dikiş olarak beğeninize sunduk. Yani bu köşe kısımları da oldukça mukavemetli şekilde yaptık. Şöyle etrafını gezelim. Bir de içerisine girelim. Çadır modifiye işlemlerine başladığımızda çadır modifiyesini tamamlayacak ek aparatlarla, ek malzemelerle ilgili uzun süredir aklımızda düşünce mevcuttu zaten. Fakat bununla alakalı vakit ve fırsat bulamamıştık. Bu sebepten dolayı geçtiğimiz haftalarda bununla ilgili bir çalışma işlemi yaparak bu süreci kısa süre içerisinde hızlandırdık ve buna istinaden böyle kullanışlı bir malzemeyi gün yüzüne çıkarmayı başardık. Bununla ilgili şu an için elimizde ilk deneyim olarak 8 tane tarpımız mevcut. Tam setleriyle birlikte. Bununla birlikte başlangıç olduğu için siz değerli kullanıcılara, bununla alakalı bizden dönüş bekleyen kullanıcılara uygun fiyata yardımcı olacağız. Daha sonraki süreçte ebatlar büyür, malzeme değişir vesaire. Bununla ilgili fiyatlarla alakalı bir güncelleme işlemi gerçekleştireceğiz. Evet, şöyle tarpın kapalı halinde bir açılımını yapalım. Tarp size sipariş verdiğinizde bu şekilde gelecek. Çantası, devamında iki tane teleskopik sapı. Bu teleskopik saplar söylediğim gibi çok kullanışlı bir sap. Şöyle yapalım. Şu kısmını, aparat kısmını şu şekilde çevirdiğimizde şöyle Biraz sıkı olabiliyor. Şu üst kısmını öncelikle çıkartacağız. Kullanıcıya gönderdiğimizde kullanıcı bunu çıkartabilir. Şu alandaki vida yardımıyla orta alanlara sabitleme işlemini gerçekleştirecek. Şu şekilde saatin tersi yönüne çevirerek bu sap kısmını maksimum oranda büyüttükten sonra tekrar saat yönüne doğru sıkmasını rica ediyoruz kullanıcılardan. Sıkıldığında bununla alakalı bir geri kaçma vesaire bir şey söz konusu olmayacak. Yine aynı şekilde toplarken bu sapı saat yönünün tersine açarak, gevşeterek şu sap kısmını içine doğru sokacağız. Tekrarında ufaktan bir boşluğunu alıp tekrar sıkarsanız sap taşıma durumunda açılma yapmasın. Şu da koruyucu kapak, bu alandaki vidanın zarar görmesini, eğilmesini engelleyecek bir malzeme. Dilerseniz şu kısımla birlikte de sabitleme durumu söz konusu olabilir ip yardımıyla. Bu alandaki yüksekliği daha fazla güçlendirebilirsiniz. Evet, şu şekilde iki tane teleskopik saptan bahsettim. Devamında çanta içeriğine devam edelim. Şu şekilde şık bir çantamız var. Bu da yine aynı şekilde paraşüt kumaşından, Oxford kumaşından üretilen bir malzeme. Bunun bağcıklarını açtığımızda tarpı içerisinde rahatlıkla çekip alabilirsiniz. Ve bu çantanın içerisinden 6 tane de sabitleme kazığı çıkacaktır. Onu da şöyle yapalım. Bu şekilde 6 tane sabitleme kazığı ile birlikte çadırın tarpın içinden çıkacak. Evet, bu şekilde fazla yer kaplamayan, yaklaşık 1 ila 1,5 kilo arasında olan bir kumaş. Biz köşe kısımlarını hazırlamış vaziyette göndereceğiz. Şu şekilde bir gemici düğümü atarak devamında uç kısmındaki klipsi de göstereyim size. Evet, şu alan önemli. Çünkü bu ipi sade bırakmış olsaydık alan belki yetmeyecek, belki gerginliği tam olarak ayarlayamayacaktınız. Bu aparatla birlikte şu alanı gevşeterek, bu alana çekerek buradaki gerginlik olayını daha çok büyütebilirsiniz. Şu şekilde veya bunu tam tersine çekerek şöyle gösterelim. Bu gerginliği bu aparat yardımıyla sağlayabilirsiniz. İplerini biz dağılmasın diye içerisine koyuyoruz.
Sonrasında kampınız veya seyahatiniz bittikten sonra şu şekilde gerdirme çubuklarını arasına koyarak rulo haline getirirseniz çantasına rahatlıkla sığıyor. Geçen seneden bu vakte kadar birçok kullanıcı bununla alakalı bir çalışma yapmamızı bekliyordu. Onlara da yararı olacağını düşünüyorum. Gayet kullanışlı, pratik bir ürün oldu. Bundan da birçok kişinin yararlanmasını isterim. Bununla alakalı bizimle WhatsApp hattımızdan 0553 858 1164 numaralı WhatsApp hattımızdan veya YouTube sayfamız üzerinden mesajlar bölümünden, yorumlar bölümünden veya Instagram adresimiz olan İstanbul Çadır Modifiye Instagram adresimizden mesajlar bölümünden bize ulaşabilirsiniz. Malzemesini içerisine topladıktan sonra şöyle ağız kısmını büzüştürerek bu şekilde basit bir düğüm atabilirsiniz. Teleskopik sapları da şu ara kısımdan içine koyduğumuzda böyle bir yapı alıyor. Tarp ile alakalı bahsedeceklerim bu kadar. İlerleyen sürelerde daha detaylı videolar çekeceğiz. Bununla alakalı da kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı da unutmayın lütfen. 8 tane tarptan birçok kullanıcıyı en kısa süre içerisinde yararlandıralım. Devamında seri üretim şeklinde tarp üretimimize devam edelim diyoruz. Bununla alakalı yorumlarınızı ve dönüşlerinizi bekliyoruz. Kalın sağlıcakla.